Selamlar arkadaşlar. Luna Classic USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Terra Money'den yine bir toplantı haberi var. Bu detayları incelerken The ve Terraform Labs davasındaki önemli iddialar, Bitcoin'deki önemli hareketlilikler, ETF hareketlilikleri ve tabii ki kritik beklentiler var. Bunların detaylarını incelerken Fed gelişmelerini de sizlerle birlikte incelemiş olacağız. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ki hepinizin aboneliklerini bekliyorum. Telegram grubumuzda açıklamalar ve yorumlar kısmına buraya da katılarak bizlere destek olabilirsiniz. Luna Classic fiyatları 3.012 bin bandında devam ediyor. Bir yatayda ilerlemeye başladı son 3-4 gündür. 3.012 bin bandı tabii ki yatırımcıları cezbetmiyor. Beklenti yüksekken gerek The ve Terraform Labs davası kısımdaki iddialar, ABD ve SEC kararları var bildiğiniz üzere. Önceki videolarda da bunlara değindik. Bunların önemli etkileri olması beklenirken yeni CEO'nun da Luna Classic fiyatlara etkisi tabii ki bekleniliyor arkadaşlar. Bu süreç içerisinde beklenti tabii ki yüksek. Bunu her zaman değindik sizlere. Uzun vadede bekleyişin pozitif anlamlara gelebileceğini söylemiştik her zaman. Uzun vadede bekleyişe devam edeceğiz gibi duruyor. Ki zaten gelişmeler de bu yönde, çalışmalar da bu yönde. Yine bir toplantı haberi var arkadaşlar. 3 PM UTC'de Talking Terra, Terraform Labs gündemi var. Yarın gün içerisinde öğleden sonra, hatta Türkiye saatiyle akşama doğru bir yine Terra toplantısı yapılacağı belirtiliyor. Burada da önemli hamleler gelebilir. Çünkü bildiğiniz üzere Terra CEO'sunun son zamanlarda Luna Classic üzerine önemli açıklamaları, hamleleri var. Yine burada buna yönelik önemli birkaç açıklama yaparak piyasaya hareketlilik getirebilir, hacim kazandırabilir diyebiliriz. Bitcoin ile devam edelim. 42.800 dolar bandında devam ederken yine 42.000'lerin altına doğru neredeyse gerilemeler geldi geçtiğimiz günlerde. Baktığımız zaman tabii ki bunlar beklenti olarak heyecan katmasa da bizlere 49.000 bandından sonra bir olumsuzluk katsa da yine önemli gelişmeler de olmaya devam ediyor. Gerek Fed açıklamaları, gerekli önemli Bitcoin hareketlilikleri. Baktığımız zaman 40.000, 42.400'e kadar düşme sebebinin Bitcoin'in dün gün içerisinde Grayscale'in Coinbase'de 909 binlik Bitcoin transfer etmesiyle birlikte 42.400 dolarlara düştüğü iddia ediliyor. Ve bunun yanında da önemli Fed açıklamaları var. Fed tarafından gelecek 2024 yılındaki faiz gelişimleri bizler için önemli olacak. Fed üyesi Waller'ın yine dün gün içerisinde sürdürülebilir %2 enflasyona ulaşma konusunda emin adımlarla ilerlediklerini belirtilmiş. Fed politika yapıcılarının 2024 yılında 25 bazlık puanlık 3 faiz arttırımına ilişkin tahminleriyle uyumlu olduğunu, son birkaç aydaki verilerin Fed'in 2024'te politika faizini düşürmeyi beklemesine de olanak sağladığını burada bizlere belirtmiş durumda arkadaşlar. Fed tarafından gelecek açıklamanın da doğrudan Bitcoin'e etki edeceğini biliyoruz. Ve son olarak da ETF alanında ilk 3 şirketin hacminin dikkat çektiğini görebiliyoruz.
Düne damga vuran ilk 3 şirketin hacmi ile birlikte tüm piyasanın toplam hacmi 1.4 milyar dolar olarak kaydederken ilk 3 günde kümülatif hacim 9 milyar doların üzerinde olduğunu belirtmiş. ETF alanında neler oluyor? Ünlü isimlerden dikkat çeken açıklamalar var. Ciddi orandaki bu hacimler, beklentiler giderek artmış durumda. Baktığımız zaman zaten grafikte de bizlere Spot Bitcoin ETF market paylaşımları yapılmış durumda. Bunun yanı sıra da ünlü isimden dikkat çeken açıklama olarak Bloomberg Intelligence kıdemli ETF analisti Eric'in Grayscale yeni kripto tabanlı ürünler hacim açısından açık ara lider olarak firmanın amiral gemisi GBTC fonunun dönüşümlü olan ETF'inin önemli ölçüde çıkış yaşadığını, yine ETF'ler ile birlikte hareketliliklerin uzun vadede gelme beklentisi varken yine yatırımcıların hüsranla karşılaştığını söyleyebiliriz. Dün açıkladığımız videoda bu düzeltmelerin bir aya kadar sürebileceği iddiaları da vardı. Bu yüzden piyasayı iyi bir şekilde devam ediyoruz. 42.500 direnci, 49.000 ve 40.000 bantlarının bu aradaki hareketliliklerin normal olacağını söyleyebiliriz. Ancak bunların altına düştüğü takdirde arkadaşlar olumsuz havaya kapılmayın, panik satışı yapmayın, elimizdeki adetleri arttırmaya bakalım diyebiliriz. Bu videoda aktaracaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.